Merhaba arkadaşlar, Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin sette çektirdiği beraber fotosu herkesi kendine hayran bıraktı. Sette beraber çok güzel görüntülerini paylaşan güzel çiftimizin fanlarıyla da beraber harika fotoğrafları yer almakta. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hanker çifti çok romantik bir çift olmasıyla yanaşı hem de gerçekten de dizide çok güzel rolleri var ve gerçek hayatta da onların sevgili olması artık bilinmiştir. Evet arkadaşlar, sizler için Hanker çiftinden gelen mükemmel görüntüleri paylaşmaktayım. Oldukça güzel, şahane fotoğraflar gelmiş oldu. Seve seve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.